Bu videoda Anka Crow çekilişi yapacağım. Evet, Crow bu kadar düşmüşken bence içinizden birine de bunu hediye etmem gerekiyordu. 150 elmasa da diğer efsane kostümler var. Yine ben elması veririm. İstediğinizi alırsınız. Bu detayları açıklayacağım nasıl katılacağınızı ama öncesinde daha önceki Mobile Legends videosunda yapmış olduğum çekilişleri açıklamam gerekiyor. Bir hafta geçti. Hemen onları hızlı bir şekilde açıklıyorum şimdi. Şöyle bir sahnemizi geçtik. Zaten daha önceki videoda da ben anahtar bir kelime harf söylemiştim. Demiştim ki yorumlara A yazanların içinden birini 33 elmas vereceğim demiştim. Bunun dışında bir de 88 elmaslık çekiliş var. Onu da sonuçlandıracağım. Ardından da bu Anka Crow çekilişini nasıl katılacaksınız falan filan hepsini söyleyeceğim. Bu kısmı izleyin arkadaşlar. Kazanan kişi özellikle bana ulaşması gerekecek. Çünkü sadece A harfi yazmış. Şu şekilde videomuzun linkini yapıştırıyorum. Enter dedim ve hemen hızlı bir şekilde buradan keyword diyelim. A harfi yazanlardan birisini seçelim ve gelsin bakalım kazanan kişi kaç kişi A harfi yazmış, A harfiyle yorum yazmış. Şu anda 296 kişi görüyor. Hemen birini seçiyoruz. Nihat 2012 arkadaşımız bu videonun yorumlarına A yazarak 33 elmas kazanmış oldu. Hemen hızlı bir şekilde bunu kaydediyorum. Ve ardından da 88 elmas kazananı açıklayacağım ve sonrasında da Anka Crow çekilişini açıklayacağım. 33 elmas. Biraz arkadaşlar çat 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 geçiyoruz ama gördüğünüz gibi Mobile Legends oyununa artık yavaş yavaş başlıyoruz ve haftada bir tane falan videosunu atıyorum. Bu haftada bugün yine bir video geliyor. Arkadaşlar ne oluyor lan? Sakin ol kardeşim. Takipçilerimi nereden görüyordum ben? Lan nereden? Profil. Dur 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 dur, sakin ol. Heh, tamam arkadaşlar, zaten profilim de ID'm de burada görünüyor. Girmişken göstereyim bunu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bana istek atmayı unutmayın. Takip edenlere bol bol çekilişler yapıyorum. Çok güzel abi, tamam takipçilerim. Yes, tamam. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok arkadaşımız beni takip etti. Geçenki çektiğim videodan sonra 11.000 izlenmiş, 1000 tane like gelmiş. Adamsınız. Yine bu videoda lütfen 1000 like atın çünkü her Mobile Legends videosunda gelen like oranında ödülün miktarını arttırarak sizlere çekiliş yapmaya çalışıyorum. Bir önceki videoda 88'de, bu videoda 150 elmaslık bir kostüm vereceğim size. Ve nasıl vereceğim şu an bu arkadaşlara? Gördüğünüz gibi random birçok kişi beni takip etmiş. Ben saydım 50 kişiden fazla var. Yani yaklaşık 50 kişi var. Ben de o yüzden random bir burada sayı seçici bir çekiliş kullanacağım. 88 elması kim kazandı diyorum. Rastgele bir sayı üretiyorum. Ve bu sayıyı kime denk geliyorsa takipçilerimi sayacağım. O kişiye de 88 elmas vereceğim oyun içinden. Daha doğrusu Brawl Stars'ta kullanması için. 23 çıktı. Hemen 23 bakalım kime denk geliyor. Bunu hızlı bir şekilde sayacağız.
Takipçilere geldim. Sayıyorum şu an hızlı hızlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23 arkadaşlar. Level 3 RW Miz. Azerbaycanlı bir arkadaşımız. Kendisi benden 88 elmas kazandı. Oyun içinden zaten takip ediyorum. Bana bir tane mesaj yazsın. Mesajında da ID'sini yazsın. Kendisinin bu şekilde mesela takip edilenler arasından mesaj nasıl yazılır? Şu şekilde bana random bir mesaj ID gönderebilirsin. 88 elması ben kazandım diye. Hayırlı olsun. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu videodaki bu Anka Crow'u kim kazanacak? Nasıl kazanacaksınız? Nasıl katılacaksınız? Şurada da aslında göstermiştim. Benim görüyorsun Lord Atom 27'nin altında ID var bir tane. Bu ID aratarak şu şekilde sağ köşede arkadaş ekle kısmı var. ID ile oyuncu ara diyor. Buraya giriyorsunuz benim ID'mi ve bana bir tane takip isteği gönderiyorsunuz. Ve yine bir sonraki Mobile Legends videosunda aynı şu an yaptığım gibi bir çekiliş yapacağım. Bu kez de kazanan kişiye 150 elmaslık bir ödül vereceğim. Bununla gidip artık Kara Samuray da alabilir. Ginny'yi, ne bileyim işte Karanlık Sandy'yi alabilir. Efsane kostümler var veyahut da işte Anka Crow düşmüş. Onu alabilir diyorum. Gelin isterseniz Mobile Legends'ın bugün çok özel bir etkinliği var. Gördüğünüz gibi 100 kostümü ücretsiz bir şekilde oyunda deneyebiliyoruz. Brawl Stars'tan daha pahalı bu arada kostümleri bu oyunda. Yani o yüzden ücretsiz deneyebilmek bence güzel bir şans olacaktır. Gözünü kırparsan toza çevirsin. Burada bir etkinlik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı etkinliklere katılıp sizler de bol bol ödüller kazanabiliyorsunuz. Bla bla bla. Ben oyunun daha çok tabii ki işleyişini seviyorum. Hemen isterseniz gelin hızlı bir şekilde bir oyuna başlayıp klasik bir maç atalım. Bana arkadaşlık isteği atanlarla da ara ara oynamaya çalışıyorum. Denk geldikçe. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Geçen tank oynamıştım. Bu sefer farklı bir şey seçmeyi düşünüyorum. Kardeşim ortama bak. Türkler birbiriyle kapışacak. Bizim yanımızda bir tane Ermenistanlı birisi varmış. Bakalım kim kazanacak kardeşim. Bu sefer savaşçı veya suikastçı veya nişancı bir şey seçeceğim. Hemen arkadaşlar şöyle benim nişancılar arasında elimde bulunan bayağı bir karakter var. Ama oyunun en başında bize verilen bir nişancı vardı. Oğlum her şeyi ücretsiz deneyebiliyorum ya etkinliği sayesinde. Normalde benim bu kadar savaşçım yoktu lan. Kostümlere bak. Vay anam vay, karakter bunlar daha doğrusu da. Arkadaşlar neyse o zaman madem bu kadar fazla şey var, o zaman ben Carry'i seçiyorum. Kendisi suikastçı tür bir karakter. Bakalım suikastçıyla adamları biçip biçip neler yapacağım. Arkadaşlar ben bir yerde suikastçı dedim de arkadaşlar kendisi nişancı. Videonun başında nişancı seçeceğimi söyleyip suikastçı aldığımı söylemek falan kafam karıştı. Neyse. Oynuyor oynaya biz de öğreneceğiz. Ben profesyonel olduğumu iddia etmiyorum. Sadece geçmişte yıllar önce oynuyordum oyunu. Özlemişim. Tekrardan başlamak istedim. Brawl Stars'ın yanına arada serpiştiririz böyle. Ne bileyim zaten Squad Busters da geliyor. Onu da hep birlikte oynarız. Yani oyun içinden bana arkadaşlık isteği lütfen atın arkadaşlar. Birlikte bu oyunda keyiflenelim diye düşünüyorum. Sadece izleyerek olmuyor. Sizler de indirin. Açıklama kısmında bu arada indirme bağlantısını bıraktım. Oradan indirirseniz dediğim gibi Oyun içine arkadaş atıp sizlere de ben o çekilişi yapacağım. Bla bla bla. Neyse artık oyuna odaklanmak istiyorum. Oyunun nasıl bir şey olduğunu sizlere de göstermek istiyorum. Çünkü üst tarafta bir carry varmış. Bu tarafta biz iki kişiyiz. Bence burayı rahatça alıp orman nasıl kasacağız? Biraz orman kasmak için canımı doldurmam lazım. Kardeşim şöyle bir vuruş yapalım. Hop, ikinci özelliğimiz de açıldı. Hızlı hızlı abi özellikleri açıp bir şekilde şu gördüğünüz kuleleri yok edip, şu an bak vuracağız mesela. Bu kuleleri yok edip ana kuleyi ele geçirdiğimizde bu iş burada bitiyor kardeşim. Şu anda biz bayağı bir ilerlettik. İki kişi geliyor. Dur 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 dur. Kaç kardeşim kaç. Şöyle bir ulti. Güzel. Ulti diyorum her şeye ya. Oğlum Brawl Stars beni var ya bildiğin ele geçirmiş ya. Şunu kırabilir miyiz? Yok abi, hala değil. Hala buna gücümüz yetmiyor. Hop gel bakalım buraya. Kardeşim öyle bir kaçma göçme var mı ya? Beyler alın bunu. Ananı avradını. Dur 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 dur. Bitirin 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 bitirin. Ananı avradını. Lan oğlum ben ne yaptım? Gaza geldim yemin ederim ya. Kili ben alacağım diye. Kardeşim geldim. Oo, üst tarafta bir fight var. Abicim ben şunu bu sefer öldüreceğim yani. Bir şekilde bu ormanı kesmem lazım. O yüzden buna odaklanacağım. Bir an evvel kasılayım abi. Şöyle bir 4-5 seviyenin üzerine çıktıktan sonra şu ultim de açılacak. Ultiden sonra işimi bulurum ben diye düşünüyorum. Ve oy işte şimdi işin rengi değişmeye başladı. Allah. Of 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 of. Kardeşim toplanın. Toplanın, şunu bir alın abi bu sefer. Heh, işte bu ya. Lan kaçırtmayın onu. Abi şaka mısın sen ya? Bu adam ne yılan çıktı ya. Üste bir gideyim abi, şu canı fullemem lazım. He lan, bu yanımda bana can veriyor herhalde. <laughs> Tamam okey. Ya ne üste gideceğim abi, şuna bir fight atayım ben. Her vurduğumda zaten can dolduruyorum. Bir de yenilemeyi basayım. Beyler lütfen çalmayın. Bu benim hakkım yani. Abi bak. Tamam abi, şunu ben aldım. Kırmızılık bir gücümüz artsın. Geliyorum. Normalde bunu suikastçı alsa daha iyiydi ama adamlar bizim bunu almaya çalışıyordu. Abi şu eleman ölmüyor ya. Gerçekten inanılmaz can kasıyor ya. Abi inanılmaz vuruyoruz hadi. Kardeşim al şu adamı artık. Al şunu. Yes. Çok şükür abi. O beni bir kez öldürmüştü şu anda. Ben de onu öldürerek öne geçmiş oldum. Yok et, yok et, yok et, yok et. Kardeşim bu ne? Bu ne? Bu ne yani? Ananı avradını. Arkadaşlar adamlar felaket geldi. 4 kişi ne ya? Eyvah. Hop çok güzel yok ettik be. İşte buydu be. Abi şu an bunu öldürebilirsek işin rengi bir anda değişir. Hadi beyler hızlı girin. Hızlı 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 hızlı. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. <laughs> Allah'ım karakterim de benim gibi söylüyor. Çalmaya çalışacak bu kilimizi. Abi sen ne yapıyorsun ya? Beyler şunu hızlı alın. Hop.
Çok güzel abi, çok güzeliz. Gel kardeşim. Aldım onu. Gel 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 gel. Toplan toplan toplan. Lan toplansanız oğlum, bunu kaybetmeyelim. Çok güzel be. Oğlum tek başıma maçı taşıdım lan. Vallahi büyük şeyi de aldık. İşte bu şimdi olayın rengini değiştirecek. Tamam, canım zaten full. Nereye kaçıyorsun? Kana susamışım. Tabii ki de alacağım seni. Arkadaşlar şu anda nişancı gerçek gücüne ulaşmaya başladı. Karakterleri bu şekilde kastıktan sonra kaçınılmaz yani. Of, kaçabilseydi de öldürecektim. Robot arkadaşlar üstten gidiyor bu arada. Toplanın beyler. Toplan toplan toplan. Robota yardım. Hatta ben şunu da alayım abi. Adamların abi kırmızısını da çalarsam bence güzel olur. Of. Çok güzel geliyorum. Uzaktan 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 Lan ben nereye öldüm? Kim öldürdü beni? Çok da önemli değil arkadaşlar. Şu anda takım katledecek. Çünkü bizim robot hala yaşıyor. İşte bu be. İşte orada robotu bir anlık almam maçı bize nasıl döndürdü? İnanılmaz bir comeback geldi. Ve arkadaşlar bu videonun da artık burada yavaştan sonuna gelelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çekilişe katılmak için dediğim gibi bana takip isteği atıyorsunuz ve sizlere bir sonraki Mobile Legends videosunda 150 elmaslı Go kostümü almak için hediyeyi yapacağım. Kazanan arkadaşlar dediğim gibi bana mesaj atsın, ulaşsın. Onlara da ödüllerini takdim edeceğim. Hoşça kalın ve bay bay.